Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün yeni seriye başlıyoruz. Minecraft serisi. Kaç aydır çekmiyorum. Yanımda kardeşim var Berk.
Merhaba.
Berkay'la çekeceğiz. Arada sırada çekemeyebiliriz. Modsuz'da oynayacağız. Yeni serimiz evimizi yaptık modlu da. Artık yok. Burası bilmiyorum. Ben bu odayı neden yaptım. Her şey odamı var. Oynayacağız falan. Masamız bile var. Yani burada koltuğumuz var. Oturuyoruz. Televizyonumuz var. Berkay güzel ev yaptık. Tek başıma yaptım ben bu evi. Şöyle yani. Bir tane buraya girsek yatak odası. Berkay'la ikimizin. Uyuyoruz. Uyuyalım Berkay gel. Akşammış. Hadi uyu. Kırmızı yatakta uyudu. Turuncu renk. 10 dakikada olur. Sorun yok video. Ana yanlışlıkla aynı karakteri seçtik. Bir dahaki bölümü yapmayız. Belki. Oğlum ne vuruyorsun? Aç kapıyı. Gir. Kanalıma abone olup like atıp benim şu bölümü yapmayı unutmayın bu arada. Yanıma gel Berkay. Mutfağı arkadaşlara mutfağı göstereyim. Böyle geliyoruz, oturuyoruz. Şuradan yemeklerimizi alıyoruz. Benim şuradan bir şöyle bir şeyim var. Ben bir tane tavuğumuz olsun mu? Hayvanat bahçesi için. Olsun be. Olsun değil mi? Olsun evet.
Hı?
Bir yere koyalım bu tavuğu. Hiç çıkmasın. Tam buraya. Çıktı mı? Çıktı mı? Her yere koyma. İki tane kaç tane çıktı?
Bende 3 tane çıktı, sende bir tane çıktı.
Ha! Senin yüzünden hepsi çıktı dışarı. Öldür şunları. Geber. Öl. Bari altın elma alıyorum. Acıktım. Acıkmışım. Tabii acıkmışım. Ve yiyelim. Oo, şimdi oba. Bir tane altın elmamız var. Al kılıcını dışarı çık. Ne patladı? Gök mü gürülüyor? Sizce? Gök mü gürülüyor? Kapıralı biz niye kapatmıyoruz?
Vurma. Benim bir bakmam lazım. Yağmur yağıyor. Bakın arkadaşlar çok uğraştım. Oo. İşte bu yağmur kötü oldu. Ben şimdi bunu geliyorum buraya. Değiştiriyorum arkadaşlar. Ama dur. Berkay şimdi açık olacak hava. Arkadaşlar bir dakika videoyu. Arkadaşlar geri geldik. Bir şey yap.
Gel vs atak.
Yok yok. Boş ver.
Bana ne, bana ne vs atacağız. Hadi.
Öleceğim, seninkileri alacağım. Sen benimkileri alacaksın.
Alacağım tamam.
Yok hayır.
3, 2, 1.
Hayır bana ne, bana ne.
Ya büyülü altın elması var.
Tamam. Ben şu an canım yemiyor. Canım yemiyor. Al öl. Öl öl öl. Geber. Benim canım şu an öl. Oynamıyor. Git. Oynamıyor.
Bir de
Arkadaşlar bakın oynamıyor dedim. Oynamıyorum. Ve denizlere gidelim mi? Gidelim mi Berkay?
bilmem.
Gelelim. Ormanımız var. Denizimiz var. Berkay o çıktı olay. Tek iki iki. Kim bana vuruyor? Az.
Mert kaplumbağaya baksana.
Aa, hani?
Dostum benim. Kim vurdu lan bana? Efendim.
Tekneye bindim. Berkay yanıma gel. Neredesin? Tekneye bine bas. Berkay arkamda şu an. Galiba arkamda. Hadi bakalım. Bum bum. Kanalıma abone olup like atın bu arada. Bunun döndürelim ve gidelim.
Bir yerde duralım, bir adada. Yanında duralım. Burada duralım mı? Şu karşıda mı? Şurada mı? Şurada doğacağım ben. Yan yap, yan yap. Yan. Oradan biraz o odunu bulalım gel.
Odun mu kıracağız?
Evet, lazım olabilir.
Elmas baltan var mı senin?
Kazmam vardı. Aa, teknelerin. Ya Berkay. Ne vuruyorsun? İn. Ben şu tekneyi alayım, çekil. Oğlum çekil.
Tamam, toplamaya başlıyorum.
Oha, birisi bana vuruyor. Oo. Yavrum boş ver sen. Ben keserim. Eğildi bile. Sen başla. Arkadaşlar biz odun toplayıp geliyoruz. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp benim için yorum yapmayı unutmayın. Bay bay.